Evet. Draftinho, Brightinho, Online'inho. Klasik giriş. YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır. Çıtırsındır, keyifler yerindedir diyorum. Draftlardan devam ediyorum. Sırada ne var? Yüksek rating var. 197 denemeye devam baba. Bu arada Instagram'a bazı DM'ler geliyor. 197 yapanlar var galiba. Bu demek oluyor ki çok zor değil. Umarım artık ulaşırız diyorum. Sol alttan Kick tayfadan. Hay YouTube mesajları yağdı yine. YouTube tayfa selamları almayı unutmayın diyorum ve ilk kadromu kuruyorum. 3 tane kadro kuracağım yine. 97 rating yapabilene kadar. Son kadroda da 97 yapamazsak son kadroyla artık ne varsa elimizde onunla oynayacağız. Gameplay'e geçeceğiz. İlk kadroya girdik. Bakalım bakalım. Oo 4-2-4. 4-2-4'ü asla kaçırmam. Şu 4-4-1-1'de gözüm kaldı biraz ama 4-2-4'ü kaçırmam abi. Bu taktik her zaman yüksek atıyor. Kaptan seç. Kaptan seç ikizle başlıyoruz. Artık benim kafa sıfır ama abi. Çok benzeşmiyor seninle. Insigne baba. Artık Kelbright'ım ben. Santrfor. ST. Yapma be hoca. Doumbia. Üzer. Yanına kim geliyor? Bu ne abi bu? Ne oluyor lan? Right'ı aldık. Hemen sağ kanat. Oho. Bizim işimiz çok zor. İşimiz çok zor. O zaman ön tarafı kötü dizdiysek arka tarafı toparlıyoruz. Genelde böyle oluyor. İzle şimdi. İzle şimdi bak ne kartlar gelecek. Bak hala başlamadı. Dur. Şimdi başlayacak. Sakin. Angelina gel bakalım abla. Güzel oldu. Devam. Stoperler. Arka tarafı şimdi full böyle 96-97'lerle dizeceğiz. Hatta bazen böyle eşantiyon 98 atacak. Yedeklerden de ileri hattı toparlamaya çalışacağız. İzle şimdi. Bu arada sağ bekte de oynayabiliyor Stones, unutmayalım. Hemen yanına kim geliyor? 95 Leticia. Çok iyi değil ama çok da kötü diyemeyiz. Sağ beke geçtik. Javi Rodriguez. Sağ bek çekeriz yedekten. O çok önemli değil. Bek çok fazla yüksek kart var. Umarım sol bek de çekeriz ama. Öyle bir sıkıntı oldu şimdi. Rota. Kale. Bak gördün mü? Bak kaleciyi de sağlam aldık şimdi. Eksik parçaları zaten hepsi sırıtıyor şu anda. 6 tane eksik parçamız var. Hatta 7 deriz. Bir sürü yedeğimiz var. Buradan toparlamamız lazım abi. Koskoca kaç tane? 7 burada, 6 burada, yo 5 burada. 12 tane yedeğimiz var abi. Hadi yap şovunu. Başlıyoruz. Başlıyoruz baba. Yedek kalecimiz Yeşin. Boşluklu gidiyorum bak. Ümidi taktiği.
Yapma. Başkan yapma. Vallahi bak yani. Yanlış. Böyle olmaz. Devam. YouTube tayfa bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma diyeyim. Destektir diyeyim. Hatırlatma. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum da. Rodri ne ya? Neyse kötü şansı atıyoruz şu anda. Bir anda toparlayacağız. Rahat ol. Rahat ol, Şelin abla geldi. Çok rahat ol, sol kanat. 98 devam. Belki toparlar ya. Yani niye olmasın? Bak Mehat da geldi. İleri attı, toparlamaya başladık yavaştan. Gel abla. Devam. Neden olmasın yani? Bak sağ beki de kapattık mis gibi. Eksik parçaları adeta yavaş yavaş topluyoruz şu anda. Bir sol bek, bir orta saha, iki tane de santrfora fitiz. Olay biter. Blink gelme artık da istemiyorum seni yani. Devam. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Son kaç? 4 tane pik kaldı abi. Bu ne ya? Abi sağ kanat vardı zaten. Bir dakika, Şelin şey oynuyor, tamam gel. Şelin ST oynuyor, gel. Son 2. Laminlerden Yamal geldi. Laminlerden. Oo bir dakika Betün abla. Bir dakika ama şimdi ST mi? Yok Betün direkt. Hiç düşünmeye gerek yok. Gel. Ve son. Yok ya. İki tane düşük parça kaldı. Orada sıkıntı yaşadık. Kurtarmadı. Ki zaten bu da bayağı düşük attı baksana. Kaç? 94, 95'te kaldı gibi bu draft. Bir sıralayalım bakalım. Yedekler de çok düşük kalmış bu arada. Şöyle bir bakıyorum da 94 üstü yedek yok ha. Yok abi, 94'ü bile zor geçer bu draft. Harbiden bayağı düşük. E bana bu DM'den insanlar nasıl 97 yapıp atıyor peki? 95 oldu. Evet, 95'te kaldık. Bozuyoruz. 33 oluyor mu bari? Yok. 32 oluyor. Hadi bakalım ikinci kadro vakti. Hadi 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 hadi. Hadi dostum benim hadi. Abi 4-3-2-1'de kanat yok. Bunda da kanat yok. 4-1-2-1-2 geniş. Mevzu bu. MDO var ama gel. Kanat lazım abi her türlü. Kaptanımızı seçiyoruz. Kaptanımız 88 reytinglik Diani. İnanılmaz bir başlangıç. Ne diyorsun? Santrforlar.
Osimhen üzgünüm de Karçaui abla geldi, 98 rating yani. Yüksek rating draftı yapıyoruz. Yanına kim geliyor bakalım? Gonçalo Ramos. Ah be Osimhen, burada gelsene bir daha, 97 olsaydı ya. Çok güzel olurdu. Güzel. Santrfor'larda iyi başladık abi. Candır. Ofansif orta sahamızı seçiyoruz. Hulit Baba geldi. Maalesef 93'ü geldi ama. Bu beni sevindirmez. Sol orta saha. Oo, gayet iyi. Aldavsari. Riyad, Riyad. MDO. MDO düşük atmasın bak. Yedekten MDO çekme işi zor biraz. Bu kötü oldu bayağı. Geçtik stoperlere. Arka tarafı düzgün dizelim abi. Güzel. Embok abla. Gel ablam benim. Yanına kim geliyor? Kötü. Bols geldi. Sağ bek. Sağ bekimizde Ratio. Bu ne abi? Düştük yine ya. Yine reyting düştü abi. Yapma ya. İyi başlayıp bu kadar kötü gidemezdi yani. Şuraya bak. Itakura, bu sefer seni almayacağım. Bu ikili yine yan yana gelmemiş miydi öncekinde? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bu ne abi ya? Kale. Schmeichel at bari, şok olalım. Bu ne? Çok düştü abi. 93 rating kaldık abi. Bu ne ya? Sıradan gideceğim bu sefer. Rolfö Hanım buyurun kadroya. Yani gelmesen daha iyiydi. Oo. Kurtulamıyorum goldlardan. Ne diyorsun ya? Ne olduk anlamadım ki vallahi. İnanın ben de anlamadım yani. Nasıl bir şey oldu bu ya? ST'lerim yüksek ST geldi. Hep de böyle olur ya. Cama atalım. MDO. Ah be. Ne yapacağız? En azından kimyasal mevzu. Yani çok sıkıntı durum. Messi seni mecbur alacağım. Şuraya atmam lazım. Kimya da düştü. 4 pik kaldı. Bu direkt bozuyoruz abi bunu. Bu nasıl bir şey oldu bu ya? Lamine Yamal. Messi'ye çekil dedi. Yeni jenerasyon geldi dedi. Yaşlandın sen dedi. Otur.
Abi yapma be. Yapma be abi be. Ufaktan bir rezervler iyi attı da yani çok geç ya. Allah. Her şey için çok geç. Ki baksana eksiklere. Bir stoper, bir sol bek, bir kale. 3 tane eksik var. Bir tane MDO. Bu nasıl olacak ya abi, olamaz. Kaç rating oldu? Bu da 95 oldu gibi. Dizelim. 95. Beklediğimiz gibi. Bunun kimyası da düşük ya. Az önceki kadro daha iyiymiş. Abi son kadroya geçiyoruz ya artık yani. Bilmiyorum, kötü atıyor sanki ya. Umarım son kadroda düzgün atar. Hadi bakalım son kadro. Yap bize bir şeyler ya. Hadi abi, en çok ben deniyorum bak şunu. Bize yap bir güzellik ya. Burası 4-5-1 atak chat değil mi? 2 tane cam, bir ST, hem kanatlar var. Aşırı ofansif taktik ama yani yüksek rating için herhalde 4-5-1 atak en mantıklısı. Çok fazla hücumcu var. Gel. Hadi bakalım. Kaptan seç. Şunda daha çok şey var. Mevki var. Bunu aldım. Engels. Santrfor. Hadi be. Of, gayet güzel. Gerd Müller. Gel baba. Ofansif orta sahalara geçiyoruz. Haydi. Haydi dedik. Boom dedik. Mayulu'yu çektik. YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutma diyorum. Destektir diyorum. Son hatırlatmamı da yapayım. Hemen yanına ofansif orta saha çekiyorum Mayulu'nu. Yapma. Bruno Fernandes. Orta saha. Güzel. Enzo mu Ko Beon mu? Bu kendinden iki kimya. Bu bir kimya oluyor. Fazla kimya olanı alalım abi. Her türlü kimya da önemli. Sağ orta saha. Sigankov. Kanatlarımız çok düşük kaldı. Hiç hoş değil bu. Bir tane de cam lazım ileriye. Arkayı dizersek düzgün tabi. Ne olur be. Ne olur be hoca be. Leticia. Yanına Moreira. Yani 96-95, 97 denediğimiz mevzuda çok iyi değil maalesef. Yüksek stoperler var çünkü yani. Al sana dedi. Sen bunları beğenmiyorsan al sana 91 dedi oyun. Ne diyeyim ki? Güzel. Semedo 2 kimya, Kaspari 3 kimya. O zaman abla seni alıyoruz. Semedo üzgünüm. Kale. Bu Euro kartları herhalde kendinden kimyalıydı. O yüzden yüksek attı kimyayı. Gold kaleci Donnarumma. Kadro şu an 94. Çok zor ya.
Çok zor diye attığı ikon kalecilere bak, 89 atıyor abi. Van der Sar'ı almayayım, Çeh'i alayım. Van der Sar'ın yükseği var, belki gelir. Boşluklu devam. Fox'u almayacağım bu sefer. Devam. Biraz yükseldik de 95'ler yani çok da iyi değil. Ne lazım bana bakayım. Cam lazım aslında da burada da cam yok abi şu üçlüden. SLO. Rashford'u alalım abi. Okocha mı Rashford mı dersen Okocha mı ya? JJ'yi alayım ben, sola atayım. Kimya mevzusu daha iyi olur. Rafa Silva geri geldi. Devam baba. 93'e düştük bu arada. Hiç hoş değil ya. Stoperin birini şeye yükselttik. 96'ya yükselttik deriz. İkisi de 96 oldu. Devam. Cancelo. Yani alıp sol beke atma işi. Yani ilginç ya. Kötü gidiyoruz. Kaç pik kaldı? 6 tane pik kaldı. 6'sını da çok yüksek atması lazım. O da bilmiyorum. Çok zor gibi ya. Yani birinciyle başladık diyeceğim. Yerinde zaten 96 var. Neyse, kimyadır. Devam. Oo. Holmgard sağ kanat, sağ bek, sağ orta saha, MO, SNT. Cam lazım bana bir tane Bruno'nun yerine. Sağ orta saha da lazım ama. Bruno daha düşük. Seni alalım. Benz. İhtiyaç yok ki. ST'm var. Durum kötü arkadaşlar. Vallahi. Bitti. Yine yapamadık. Yine yapamadık. Canımız sağ olsun deriz ama. Ne diyelim. Nuno Mendes'le birlikte defans bayağı toparladı. Gerd Müller gameplay izleyeceğiz abi. Ne yapalım?
Kimya artıran yok. Kamburu aldık. Şey de taktik de fena şey ya. Ofansif bir taktik, bakalım ne yapacağız. Valla gölge ST versem ikinize de. Full hücum yapalım hesabı. Sana tutucu vereceğim. İkiniz de kanat oyuncusu kalın. Çok ofansif olduğu için bek savun yapalım bunları. Libero kaleci. Bu. Bolville'de havacı var mı? Yoktur. Müller olsun hadi. Hazırız. 10 numara parça geldi. BY Sport. Türk geldiler bir de. Oo, o stoper ne? Oo, kötü kadro. Plasesi var mıydı? Var. Yazar. Plasesi varsa yazar. Mayulu. İyisin Nuno. Penaltı hocam. Nereye vuralım chat? Sağ üst. Görüyorlar mı acaba chat'i? Ne diyorsunuz? Ajan mı var acaba? Chat'e mi bakıyorlar? Bam. Oy, çok güzel gol oldu ha. Bravo Lukman. Offside hocam. Kendi kendini böyle offside'e soktu. Offside mi yine? Daha 2-0. Biraz erken mi başladık şov işine? Tek. Kaymasını bekledik. Güzel gol oldu. Bzz.
Zing. 4 olduk hocam. Quit mi? Sanırım evet. GG. Napoli FC. Oo. Bak bu kadro da fena değil de bazı noktaları çok düşük adamın. Genel şu an draft havuzu bozuk galiba. Düşük atıyor. İndir onu. Çok iyisin lan. Boşluğu bir şekilde bulduk da yine direğe takıldık abi. Zenk. Allah Allah, yeşil vuruyorum, daha ne yapayım abi? Girsene artık. Şaka mı ya? Taktik bu arada savunma anlamında baya kötü ya. Güzel. Adam dönüyor. Döneceğini biliyorum. Oyuncumu götürmem ama çok ağır kalıyor ağırlıktan oyunun. Çok kötü bir his ya. Bam. Aa, köşeye vurdum. Vuramadık herhalde. Olbil'de havacı mı var? Klas. Gerd Müller klası. Oğlum hızlı lan. Harbi Müller'in quick step çok güzel çalışıyor. Body type'ına oturmuş. Şuna bak. Vallahi uçuyor. GG. Baksana bu adamın da santrfor çok düşük kalmış. Hoppa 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 hoppa. Sağa sola yattı adam. Benden faul. Gol geldi. Hayırlı uğurlu olsun JJ Okocha. Yakına yazdı bile. Tutabilene aşk olsun şu topu. JJ.
Psst. Ne oldu ya? Bir anda durdu. Kırmızı falan mı yedi adam? Harbi kırmızı yedi ha. JJ Okocha. Yazdın biliyor musun? Fazla yukarı vurduk. Sever o plaseleri. Mayulo. Oyunu kapattı. Ne oldu lan öyle? O nasıl yerden sektiriyor? Denizde taş sektiriyor sanki. Zınk zınk. Final baksana. Stopere, beklere bak, düşüklüğe bak kadronun. Bu ne abi? Umarım draftlar toparlar da şu 197'yi yaparız yani. Kimse yapamıyor şu an belli. Herkese kötü atıyor. Bu da biraz fazla mı kötü sanki yani? Şöyle 1-0. Dakika 1 gol 1. Hiç beklediğim pası atmadı. Onun için herhalde kesme pas lazım. O kafamdaki pası atması için. Çok iyi top be. Lönk yapma. Bunu atacağız ama. Zing. Oo, Kompany neler çıkarttı. Aldım. Alalım artık şu topu. Ne olur bak, saçma sapan şeyler oluyor yine oyunda. Sakin sakin top yaparım diyor adam. Biz de döndü mü bu speed boost'u yakalarsak ama Gerd Müller'le kaleye doğru gideriz. Oo! Hayatımda yediğim en temiz slide tackle. Aman diyeyim hocam. Abartmayalım ha. Hoş lan. Zing zing. Aşağı oynattı adam kaleciyi.
Al o topu, helal. Ne oldu be? Unknown Field 8. ay. Hayırlı araflar demiş. Hoş geldin abi. Kesene bereket, teşekkür ediyorum. Eyvallah. Hoppa. OG geldi, OG. Zeng. Boşluktayız ama. Burası işle yakın Zugo işi. Zeng. Aşağı çekeceğim biliyoruz. GG. 4-0 yapamadık abi. Adam çünkü 3-0'da quit attı maalesef. 4'e atmak isterdim. Maçı da öyle bitirmek isterdim. Şu scoreboard'da sadece 4-0 görmek isterdim ama olmadı. Ver bakalım ödülümü. Güzel güzel paketler. Severiz. Bir tane promo zaten kar ettiriyor. Önce premium altın oyuncu paketi. Promo yok. Walkout da yok. Richarlison. Geldik Mega'ya. YouTube tayfa, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hype atmayı unutmadın dedik. Bu ne lan? Açtım değil mi paketi ben? Yanlış basmadım değil mi? Abi rezalete bak. Hay YouTube.